Mısır'da askeri darbeyle devrilen Muhammed Mursi taraftarlarının oturma eylemi sürüyor. Mısır Dışişleri Bakanı gösterilerin sonsuza kadar süremeyeceğini açıklamıştı. Dün akşam da ordunun gösterileri dağıtmak için şafak vaktinde müdahale edeceği söylentileri yayıldı. Fakat sabah saatlerinde protestoların merkezi konumundaki Rabiatül Adeviye ve Nahda meydanlarında herhangi bir olay yaşanmadı. Bu eylemleri sonlandırmak için önce cesetlerimizi çiğnemeliler.
هو لو اتفض الاعتصام هيتفض في حاله واحدة بس ملهاش تاني، هيتفض على جثثنا.
Oturma eylemi ve gösteri yapmak hukuki bir eylemdir.
إنما بدون ما يعدوا على جثثنا مش هيفضوا الاعتصام، لأن الاعتصام ده أساسا سلمي، والاعتصام مشروع، والاعتصام ده أساسا الغاية بتاعتنا فيه تحقيق الشريعة وتحقيق الشرعية.
Hukukun sağlanmasını ve şeriatın uygulanmasını istiyoruz. Müdahalenin adım adım yapılacağı ve ilk aşama olarak meydanların çevresinin abluka altına alınacağı bildirilmişti. Mursi yandaşları ise günlerdir bu olaya hazırlanırken meydanların çevresine güçlü barikatlar kuruldu. Ülkede darbenin yapıldığı günden bu yana gösterilerde en az üç yüz kişi hayatını kaybetti.